Şeref Oğuz, değersiz lira yüzünden servet göç ediyor. Değerin her türlüsü kendine değer verilen ortama akar. İster beyin ister servet olsun, rahat edeceği, gelişeceği ortamı sever, güven duyduğu diyarı arzular. Türkiye, son birkaç yıldır yoğun servet göçüne sahne oluyor. Bunun sebeplerini bilirsek, tedbirini geliştirebiliriz. Servet, neden göç eder? Rahat mı batmıştır yoksa serveti huzursuz eden sebepler mi depreşmiştir? Bana göre servet göçünün beş sebebi şunlardır. bir Hukuk reformu diye yola çıkmış, bu ihtiyacı yeni anayasa talebine kilitlemişsindir. iki. Yüksek enflasyon serveti eritiyordur. üç. Üzerine çöküleceği kaygısı vardır. dört. Servetin iş imkanları kısıtlanmıştır. beş. Daha cazip diyarlar oluşmuştur. Tüm bunların başat sebebini, Türk lirasının değersizleştirilmesine bağlayabiliriz. Değersizleştirme diyorum zira dolarizasyonu önlemez, yüksek enflasyonu indiremez, faizi, dövizi yönetemezsen, lira eriyecek, bu da serveti yeni, güvenilir liman arama ihtiyacına itecektir. Borsada yabancılar iki bin yirmide dört virgül beş milyar dolar, iki bin yirmi birin ilk dört ayında bir virgül sekiz milyar dolarlık satış yaptı. Yabancıların borsadaki payı, yirmi bir Ocak iki bin yirmi birde yüzde altmış beş iken on iki Mayıs'ta yüzde kırk ikiye geriledi. Yurtiçi yerleşiklerin bankalardaki mevduatının yüzde elli üçü yabancı para mevduatlarına kaydı. Yabancı hisse senedi fonlara yatırım yapan katılımcı sayısı iki bin yirmi başında on sekiz virgül altı yüz kırk yedi iken yirmi bir Mayıs iki yüz iki birde bu rakam seksen bir virgül iki yüz elli bir oldu. Aynı dönemde hisse senedi fonlarındaki katılımcı sayısı elli sekiz, iki yüz altmış sekizden iki yüz beş virgül sıfır yirmi üç'e tırmandı. Yabancı fonların toplam içindeki oranı da yüzde otuz ikiden yüzde otuz dokuz virgül altıya zıpladı. Yerlisi yabancısı, servet göç halinde dostlar. Servet göçünü nasıl önleriz? İster beyin olsun ister maddiyat olsun, servetin her türlüsü ona değer veren iklime akacaktır. İşte servet göçünü caydıracak beş öneri: bir Hakiki ve samimi hukuk reformu yap. iki Liranın değerini yücelt. üç Yüksek enflasyonu indir. dört Servetin üzerine çökme. beş İş ortamını kolaylaştır. İnsan servetimiz yarın kaygısıyla, maddi servetimiz hukuk kaygısıyla hızla yurt dışına kayıyor. Bu kan kaybını durdurmak için yapılması gerekenler belli de bunları yapması gerekenlerin gerçek niyeti ne?